Otomobilin şarampole devrilmesi sonucu beş kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde meydana gelen trafik kazasında otomobilin şarampole devrilmesi sonucu beş kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre, Cuma Bay idaresindeki yirmi yedi P iki bin altı yüz yetmiş altı plakalı otomobil, Siverek-Şanlıurfa Karayolu on beşinci kilometresinde iddiaya göre seyir halindeki tırın arkadan çarpması sonucu şarampole devrildi. Kazada sürücü ile Hasan, Yonca, Hatice ve Hüseyin Bay yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Yaralılar, sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak acil serviste tedavi altına alındı. Sürücü Bay, kendisine arkadan çarpan tırın plakasını görmediğini ve tır sürücüsünün kaza sonrası kaçtığını iddia etti. Kazaya ilişkin başlatılan soruşturma sürüyor.